Hudutsuz Sevda'da olaylar yine karışıyor. Diziye sonradan katılan ve düşman cephesinde hiç onlar gibi davranmayan bir karakter var. O da Ferhat. Ferhat ile ilgili sosyal medyada çeşitli teoriler yürütülüyor. Analizimizde bu teorileri sizlere aktaracağız. Bu detaya geçmeden önce diziyle ilgili öne çıkan gelişmelere, yakında kimlerin öleceğine, diziye kimlerin katılacağına dair fikirlerimizi sizlere aktaracağız. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Hudutsuz Sevda, Avrupa maçlarının olmadığı bir hafta reytingleri yükseltti. Bilindiği üzere reytinglerin düşük olduğu haftalarda izleyenleri ufak bir korku alıyor. Acaba Now ani bir karar alıp diziyi bitirir mi diye. Neyse ki maçların olmadığı haftalarda Hudutsuz Sevda önemli oranlara ulaşarak herkesin içini rahatlatıyor. Now, yani eski adıyla Fox, birçok diziye tahammül edememesiyle meşhur bir kanal maalesef. Hatta yakın zamanda Gizli Bahçe bile fena olmayan oranlarla final yaptı. Yine Kirli Sepeti final bölümünde iyi reyting oranları aldı. Yani maçların olduğu haftalarda reytinglerde görülen düşüş çok da önemli değil. Diğer dizilerde bu reyting düşüşünden nasibini alıyor. Çünkü perşembeleri hem yirmi hem de yirmi üç saatlerinde iki hatta üç takımın maçı oluyor. Haliyle herkes maçlara ilgi gösteriyor. kırk beşinci bölümde de reytinglerin düşük gelmesi bu anlamda olası duruyor. Öte yandan Hudutsuz Sevda'nın sadık bir kitlesi ve izleyeni var. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ve Ben Bu Cihana Sığmazam'dan sonra ekranlara gelen Hudutsuz Sevda, Kurtlar Vadisi tarzında yapımları seyredenlerin ilgisini çekiyor. Evet arkadaşlar, geride bıraktığımız bölümde Halil İbrahim artık masaya yumruğunu koydu ve Letoları kendisinin yöneteceğini ve sözünden çıkanın öleceğini bildirdi. Haliyle herkes şimdilik Halil İbrahim'in yanında yer aldı. Halil İbrahim bölüm sonunda hain Davut'a son bir şans vererek onun da yardımıyla Keş Enver'i yakaladı. Haliyle eline büyük bir koz geçmiş oldu. Şimdi akıllarda önemli bir soru var. O da Halil İbrahim Keş Enver'i öldürecek mi? Şimdi devlet tedrisatından geçen birinin Keş Enver'i konuşturması ve ondan gizli bilgileri öğrenmesi çok da zor olmayacaktır. Haliyle Halil İbrahim Keş Enver'i öldürmeyecek. Onu bir koz olarak Şeref'e karşı kullanacak. Keş Enver'in konuşması Şeref'i köşeye sıkıştıracak. Fakat Halil İbrahim her şeye rağmen tam sağ presle düşmanların üzerine gidemiyor. Bunun sebebi de Zeynep. Yani bu yüzden çok dikkatli olmak zorunda. Oyunu muhtemelen defansta kabullenip onların yeni bir hamle yapmasını bekleyecek. Fragmanda Şeref ve İskender, Fikret'in Halil İbrahim ile aralarının kötü olduğunu düşünerekten onu da yanlarına çekmek için harekete geçiyor.
Bu zaten beklenen bir hamleydi. Fikret onlardanmış gibi yapacak. İşte tam da burada Damla'nın bu oyunu bozması bekleniyor. Fikret'in Esma ile yakınlaşmasını gören Damla, İskender ile yeni bir plana girişiyor. İşte bu her şeyi haliyle berbat edecek. Çünkü Damla, Letoların Şeref'in tarafındaymış gibi bir oyun yapacağını biliyor. Halil İbrahim ile Letolar arasında yapılan gizli toplantıdan İskender'e bahsedecek. Bu yüzden Halil İbrahim'in bazı planları sekteye uğrayacak olsa da Damla ölüm fermanını kendi kendine böylelikle imzalamış oldu. Eğer yakında biri ölecekse o da Damla olacak. Burada Fikret'e ayrı bir parantez açmak gerek. Geçmiş analizlerimizde Oğuz'un binbaşı Mecnun ile Halil İbrahim'e ayak uyduramadığını ve hiç devletin adamı gibi davranamadığından ve kurmaca bir şekilde görevden alındıktan sonra bir değişim yaşadığından bahsetmiştik. İşte bu karakter değişiminin aynısı şu an Fikret Leto'da görülüyor. Fikret'in beraber olduğu iki kadın da düşman cephesiyle bir olup Halil İbrahim'lerin planını tuş ediyor. Burada Fikret kadın düşkünü, sözü geçmeyen, Zeynep'in Kaan ile evlenmesine müsaade eden pasif bir karaktere dönüştü. Zaten göründüğü üzere Halo artık Fikret ile herhangi bir baskın ya da operasyona katılmıyor. Fikret'teki bu değişim herkesi rahatsız ederken izleyenler o güçlü ve tüm kontrolü elinde tutan Letoların lideri eski Fikret'i geri istiyor. Fikret'e ek olarak Zeynep ile ilgili birkaç şey söylemekte yarar var. Dizinin ikinci sezonunda Letoların bütün kadınları güçlendi. Bir plana müdahil oldu. Piyon dahi olsalar bile bir intikam planı yapmaya başladılar. Fakat Zeynep gibi güçlü karakter tamamen pasifize edilmiş durumda. Sürekli oturup ağlıyor ve Halil İbrahim'in onu kurtarmasını bekliyor. Haliyle bu da rahatsız edici bir durum olarak öne çıkıyor. Şimdi ölüm teorilerine ve diziye yeni katılacak düşman konusuna gelecek olursak, Davut ve Didem meselesinin ne zaman çözümleneceği de merak ediliyor. Davut şu an Halil İbrahim'in gözünde bir ölü ve şerefi satmasının ardından bu ömrün çok da uzun olmadığını gösteriyor. Yani bugün Davut'un hayatı tehlikeye girse kimse kılını kıpırdatmaz. Ölse kimsenin üzülmeyeceği bir profil artık. Zaten Didem'in de bir olayı kalmadı. Hamile fakat bebeğin doğması kimse tarafından beklenmiyor. Muhtemelen Davut'un öleceği bir senaryoda o da arada kaynayıp hayatını kaybedecek. Şeref'in babası ve Ferhat'ın babası şu an senaryoya dahil olması muhtemel karakterler olarak öne çıkıyor. Tabi bu yakın zamanda olmayacak. Şeref şu ana kadar senaryoya katılan en güçlü karakter. Fakat senaryonun ilerlemesi adına her iki taraftan da ölümlerin yaşanması bekleniyor. Muhtemelen ilk olarak Kaan'ın öldüğünü göreceğiz. Daha sonra da Damla ile devam edecek ölüm silsilesi.
Bu ölümler sarsıcı ölümler değil elbette. Kurtoğlu ve Halil İbrahim'in amcası Harun Karasu'nun gelmesi için daha büyük ölümlerin yaşanması gerekiyor. Bu kimsenin istemeyeceği bir senaryo elbette ama Halil İbrahim tek başına kaldığında bu merakla beklenen karakterlerin senaryoya gelmesi bekleniyor. Bu da Binbaşı ve Oğuz'un öldüğü bir senaryo ile olacaktır. Şu an böyle bir gidişata ihtiyaç yok. Fakat senaryo tıkandığında Kurtoğlu ve Harun Karasu kartları bize kalırsa sahaya sürülecek. Ve gelelim son olarak Ferhat meselesine. Ferhat, İskender'in yeğeni olarak görülse de onlar kadar kötü biri olduğuna dair izlenim vermiyor ve onlardan kopuk bir görüntüsü var. Zeynep ile Kaan'ın nikahında fotoğraf çekerken yüzünün düşmesi, Kaan'ın Zeynep'i sıkıştırırken bir anda imdada yetişmesi, yine birçok meselede aklı selim bir şekilde düşünerek Zeynep'in yararına şekilde görüşler bildirmesi Ferhat'ta başka gizemlerin olduğunu bize gösteriyor. Yine Ferhat'ın Leyla için geldiğini Halil İbrahim kimden öğrendi? Ayşe ya da Esma'dan öğrenmesi pek olası değil. Leyla ben anlamıştım dese de o da o kadar akıllı değil. Biz Ferhat'ın Zeynep ile eskiden bir tanışıklığı olduğunu düşünmekteyiz. Belki bir üniversite, belki de başka bir detaydan kaynaklı tanışıyorlar. Fakat bu bir sır ve kimse tarafından bilinmiyor. Bu yüzden Ferhat Zeynep'e yardım edecek ve iyi tarafta yer alacak. Bu da Halo'nun içeride bir adamı olduğu anlamına geliyor. Belki de Halo'nun işleri bu denli ağırdan alması ve Zeynep'in o evde tutsak halde yaşarken rahat davranmasının bir diğer sebebi Ferhat'tır. Ferhat ile ilgili gizem yakında muhtemelen çözülecek. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.